Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım sevgili dostlarım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. 0531 887 28 80 telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen bana ulaşın. Bir de arkadaşlar hemen bir not düşmek istiyorum. Çekilişte tılsımlı kolye çıkan arkadaşın adresini istemiştim, vermişti fakat mesajlar arasında kayboldu. Lütfen tılsımlı kolyeyi çekilişte çıkan arkadaşımız bana ulaşsın. Adresini yazsın tekrar bana. Çok özür diliyorum. Mesajlar çok fazla olunca üst üste o anda da yazamadım ve kaybettim. Bir de arkadaşlar Instagram hesabımda her 15 günde bir yaptığım çekiliş var biliyorsunuz. Duyan duymayanlara haber versin. Instagram hesabımda 15 Aralık'ta yine güzel hediyelerin olduğu çekilişimizi yapacağız. 5 kişiye hediyelerini vereceğim. Her 15 günde bir tekrar ediyorum. Sadece yapmanız gereken 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. YouTube Falımda Ne Var ve Instagram Falimda Ne Var alt tire kahverengi bir logo çıkacak. Onu takip ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Çok yoğun bir ilgi oldu. Çok çok sağ olun sevgili dostlarım. Şöyle bir odaklanın bakalım sizin niyetinize, izleyenin, takip edenin niyetine bakıyorum şu anda. Evet. Şöyle bir görebildiğiniz kadar. Evet. Fiyonk gibi fakat bunlar kalp arkadaşlar. İki kalp birbirine kırgın gibi ayrılmış birbirinden. Şimdi bir bütün oluşturması gerekirken bakın ayrı ayrı duruyor burada. Ve burada bir kule, sanki Eyfel Kulesi gibi devrilmiş. Bir sıkıntı var galiba ilişkilerde arkadaşlar. Bugünlerde kalbinizin kırık olduğunu görüyorum, fark ediyorum. Şimdi sadece sevgiliden ya da eşten kalbimiz kırılmaz, öyle değil mi? Yani hayatımızda sadece onlar yok. Ailemizden bir kişi olabilir, kardeş olur, ne bileyim çok samimi olduğunu sevdiğiniz bir arkadaş sanki böyle devrilmiş, bütün duygularınız devrilmiş de yerlerde sürünüyormuş gibi kalbiniz kırık arkadaşlar. Bunun bir toparlanması olur fakat bir süreç alacak. Üzülmüşsünüz galiba. Ve burada dişleriniz inci gibi çıkmış arkadaşlar. Sıkıntılar var, problem, dişlerde bazı sorunlar var. Fakat burada dişlerin düzgün bir hale inci gibi dizilmesi sıkıntının çözüleceğini. Dişlerinizi fazla sıkmayın bu aralar. Böyle bir sıkıntıdan dişleri sıkıyorsunuz. Belki diş etleriyle alakalı problemler başlayabilir. Sıkılıyorsunuz. Ama yapacak bir şey yok.
Bir de network sistemi yapılan bir işte misiniz ya da grup çalışması, grupla alakalı bir çalışma da olabilir bu. Bir yere dahil olmak, o zincire dahil olmak gibi eğer işler yapıyorsanız, hani bireysel değil de şöyle bir grupla birlikte bir çalışma yapıyorsanız inşallah arkadaşlar çok başarılı olacaksınız. Çünkü zincirin halkaları o kadar güzel çıkmış ki böyle dizi dizi tek tek çok güzel başarıya gidersiniz. Tabii ki gayret etmek lazım. Gayretinizin mükafatını göreceksiniz. Şapka var tepenizde. Şapka arkadaşlar, şapka var ama şapkanın tepesinde de örümcek ağları gibi. Kafanız mı karışık bir konuda abla karar veremiyorum, ne yapacağımı bilemiyorum, arkamda duran yok ya da fikrimi onaylayan yok. Benim bir fikrim var, bir niyetim var ama yine de birinin dokunmasını istiyorum hayatıma diyorsanız eğer arkadaşlar, burada kafa dağınıklığı, kafa karışıklığı, zihin bulanıklığı yaşıyorsanız eğer, şöyle söyleyeyim, bu ayın 25'i gibi artık net kararlarla yola çıkacaksınız. Kafayı böyle bir değiştirmek, fikirleri netleştirmek gerekiyorsa eğer fikriniz değişecek. Özellikle 30'lu ve 50'li yaşlarda iseniz arkadaşlar merak etmeyin, bu sıkıntının çözüleceğini gösteriyor. Ve burada 20-21 yaşlarında evinizde bir kişi var mı? Çoluk çocuk olur, kardeş olur. Bunun böyle tepe taklak şöyle bir ters gelmesi, problemleri içinde barındırması, belki psikolojik bir sıkıntı yaşıyor ya da eğitimiyle, işiyle alakalı, sağlığıyla alakalı bir durum yaşıyorsa eğer merak etmeyin, bu sıkıntının çözüme ulaşacağını. Çünkü nasıl diyeyim, şöyle bir güçler birliği, aile içinde bir toparlanmak, konuya çözüm bulmak. 20'li yaşlar galiba, ben öyle görüyorum. İnşallah arkadaşlar ne problem varsa iftiraya uğrar, yalana uğrar, bir şey olur, ilişkisinde bir problem yaşar, ailece üzülürsünüz. Bu sıkıntının çözüme ulaşacağını gösteriyor sevgili dostlarım. Ve burada isminde Yozgat'ın Y'si, Yozgat'a da selam olsun, ve Trabzon'un T'si, Van'ın V'si ve Ankara'nın A'sı. İsminizde eğer bu harfler var ise arkadaşlar iki tane sıkıntı var. İki tane dağ önünüzde duruyor böyle resmen önünüze, hani piramitler gibi böyle dikilmiş kalmış. Gözünüzde büyütüyorsunuz. Tabii ki kapasitemizi aşan sıkıntılar var ise bu borç olur, ne bileyim birileriyle bir mücadeleniz olur, iki kişiyle bir mücadele olur, iki tane ayrı ayrı borç vardır, onu gözünüzde büyütüyor olabilirsiniz. Fakat arkadaşlar şimdi gözünüzde büyütünce problemler çözülmeyecek.
Birilerine sıkıntınızı anlatıp birilerinden destek isteyebilirsiniz bu ara. Belki de bir kredi çekerek bir şeyler yapacaksınız, çözüme ulaştıracaksınız problemi. Ama bir şekilde problemin çözüleceğini gösteriyor arkadaşlar. 7 gün içerisinde yapacağınız bir görüşme. Karşınızda bir kişi var, masa başında önemli bir görüşme. El sıkışıyorsunuz arkadaşlar. Bir şeyler mi satılacak, bir şey mi yapıyorsunuz, bir işler mi yapıyorsunuz, ticaret mi yapıyorsunuz bilemeyeceğim ama burada böyle bir el sıkışma var arkadaşlar. Cam yazısı yazılı burada. Cam yazıyor arkadaşlar. Çok kırılgansınız, çok alıngansınız. Evinizin camlarının büyük olması, dışa dönük de bir insansınız aslında. Hani böyle içinize kapanmış bir dönem yaşayabilirsiniz. Kendinizi böyle bir dış dünyaya izole etmiş, böyle bir kendi içinize dönmüş olabilirsiniz ama şöyle bir camları açın bakalım, bir ferahlayın. İsminde C harfi, Can'ın C'si ya da Çanakkale'nin Ç'si diyelim. Yozgat'ın Y'si, Bursa'nın B'si, Rize'nin R'si ve Edirne'nin N'si. Bu harfler var ise adınızda ve soyadınızda arkadaşlar şu camları bir açın bakalım, bir ferahlayın. Dualarınızı bir gökyüzüne gönderin şöyle. Çok güzel, çok şanslı bir döneme giriyorsunuz aslında. Bunun farkında bile değilsiniz. 9 rakamı uğurlu sayınız. Çok uğurlu gelecek size inşallah arkadaşlar. Aydın'ın plakası da 09 biliyorsunuz. Ve şöyle söyleyeceğim. Mıknatıs gibi gittiğiniz yerlerde insanların dikkatini çekiyorsunuz ama nazarı da çekiyorsunuz. Gittiğiniz yere bir heyecanla gidip dönerken sönük balon gibi geri dönüyorsunuz arkadaşlar. Sönük enerjiniz emilmiş, çekilmiş, böyle bir düşük bir enerjiyle geliyorsunuz. Kendinizi okumadan lütfen evden çıkmayın. Bir de gözyaşlarınız var. İçinize akıtıyorsunuz, yanınızdakileri anlatamıyorsunuz da. Bir problem var. Biriyle bir problem var. Fakat evdekileri anlatamıyorsunuz. Duygularınızı ifade edemiyorsunuz sevgili dostlarım. Koskocaman bir yükün üzerinde kuş yuva yapmış gibi. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Yükün üzerinde şurada bir kuş sanki yumurtaların üzerine oturmuş beklemede. Balık önünde, kuş ağzında, ağız ağıza vermişler. Arkadaşlar bir yükle alakalı, bir eşyayla alakalı, bir parayla alakalı, nasıl diyeyim, bir nasibiniz, rızkınızla alakalı kuş yumurtaların üzerine oturmuş. İnşallah bunun artık 21 gün mü bekleyeceksiniz bilemem. Ama burada kuşun yumurtlama dönemi geliyor. İnşallah nasibinize ulaşacaksınız. Suratınızı buruşturmuşsunuz burada. Negatif düşünceleri bırakıyoruz. Ne dedik? 3, 6, 9 formülünü uyguluyoruz.
Dileklerinizi bir kağıda sabah 3 kere, öğleyin 3 kere, gece yatmadan da pardon, öğleyin 6 kere, gece yatmadan da 9 kere yazıyorsunuz. 3, 6, 9. Tesla'nın formülüdür. 21 gün ya da 41 gün yapıyorsunuz. Sonra kağıtları yakabilirsiniz. Dileklerinizi görsel hafızanıza kodlamanız. Burada önemli olan görsel hafızanıza kodlamanız arkadaşlar. Ve sol bileğinizin iç kısmına üşenmeyin lütfen. Tabii ki isteyerek, hayal kurarak, niyetiniz halis olmalı. Evrene bırakacaksınız yapıp. Ben öyle yaptım. Dileklerim kabul oldu. Sizin de olsun inşallah. 7, 7, 7 yazıyorsunuz kırmızı kalemle sol bileğinizin iç kısmına. Dış tarafına yazmanıza gerek yok. Küçük küçük de yazabilirsiniz. Herkesin görmesine de gerek yok tabii ki. Şöyle bir de tabağınıza bakalım. Sonrasında arkadaşlar, evet, kartlarımıza bakacağım. Şöyle bir bakalım. Evet, burada eğilmiş. Beliniz çok eğik arkadaşlar. Beliniz çok eğik. Birilerinin yanında mahcup duruma mı düştünüz? Bir şey mi oldu? Burada bakın bıyıklı bir beyefendi var. Gözler, bıyıklı, ağız çıkmış, gördünüz mü? Dışarıdan gelecek bir beyefendi sanki elini uzatacak size. Bir sıkıntıdan kurtulmak gibi düşünebiliriz. Bir problem var, çözmeye çalışıyorsunuz. Ve burada arkadaşlar 7, 7, 7 yazılı. 3 tane 7 bu kadar olur yani. Ve şöyle melek kanatlarını gördünüz mü arkadaşlar? Yani fal bakmayı bilmeye bile gerek yok. Burada bembeyaz bir kıyafet, kanatlar, kollar. Dileğiniz kabul olsun inşallah. Diliyorum Allah'tan. Şöyle bir hemen bir dileğinizi söyleyin bakalım. Kulağınız duyacak şekilde beni izlerken. İnşallah hayalinizde para varsa para, iş varsa iş, evlat, çocuk, bebek niyetinizde varsa sevgili dostlarım inşallah buna ulaşın. İlk kez gördüğüm bir şey bu. İnanın ilk kez gördüğüm bir şey. Hiç görmemiştim. Çok çok güzel. Evet, şöyle bir de klasik kartlarımızla devam edelim. Bakalım kartlarımız bugün bizlere ne söyleyecek? Arkadaşlar videolarımı her gün fırından yeni çıkmış gibi tazecik çekiyorum. Sakın ola ki sonradan çekip biriktirmiş de bakıyor zannetmeyin. Öyle bir şey mümkün değil. Zaten arka arkaya çekecek vaktim de yok arkadaşlar. Evet.
Şöyle bir, evet. Abla ben çok büyük sıkıntılar atlatıyorum şu anda ya da yaşadım. Ben ne yapayım, nasıl bir mücadele vereyim, ne yapayım, kalkmakta zorlanıyorum düştüğüm yerden diyebilirsiniz. Arkadaşlar son karanlığı yaşıyorsunuz burada. Anne duası almış bir insansınız. Muradınıza ereceksiniz. Zafer sizin. Mücadeleler eskiden beri belki yıllardır bünye beden yorulmuştur. Fakat burada duygusal anlamda da bir mutluluktan bahsediyor. Belki ilişkinizde, belki evliliğinizdeki huzursuzluklar eğitiminizi etkiler, işinizi etkiler, etkiler de etkiler yani. Ve siz burada yaptığınız mücadelenin mükafatını alacaksınız. Sanki şöyle söyleyeyim, iş yerlerinde peşin satanla veresiye satanın bir resmi vardır ya, peşin satan gibi oturuyorsunuz arkadaşlar. Harikasınız. Sadece şüphecisiniz. Herkesten bir nem kapıyorsunuz. Şu huyunuzdan vazgeçin. Eşim arkamdan bir işler mi çeviriyor? Ya da iş arkadaşlarım ya da çocuğum bir şey mi gizliyor? Böyle bir kaygılarınız var. Ve burada her şeyi fark edecek kadar da zekisiniz. Bir kadınla bir erkeğin arkanızdan bir işler çevirdiğini biliyorsunuz. Beni izleyen bey de olabilir, bayan da olabilir, fark etmez. Fakat elinizde doneler yok. Bir şeyler olmalı ki siz ne yapıyorsunuz diyebilmelisiniz. Ve burada umursamaz bir tavırdayım artık. Hiçbir şey umurumda değil diyorsunuz. Hiçbir şey umurumda değil. Ne duygular, ne para, ne bir şey. Hiçbir şey umurumda değil abla. Çünkü ben bir şeyler yapmaya çalıştım. Belki başarılı olamadınız. Fakat burada diyor ki kartımız, kendini güvende ve emniyette hissetmek istiyor. Gururuyla yaşamak istiyor diyor sizin için. Siz bunu başaracaksınız. Yalancı insanlar girmiş olabilir. Enerjinizi tüketmiş, paranızı almış, işinizi bozmuş, evliliğinizi bozmuş olabilir. Yalancı insanlar zaten karakterli olsalar yalancı denmezdi. Karaktersiz insanlar ve burada sessizce hayatınıza giren çıkan insanlar var. Tanışıyorsunuz olmuyor, tanışıyorsunuz olmuyor. Ve bu sizde bir sinirsel bir sıkıntı, kaygı bozukluğu oluşturuyor galiba. Çünkü çok etkileniyorsunuz. Burada bir mahkeme var. Mahkemelik işiniz var ise lehinize işler. Bir de kendi içinizde kendinizi mi yargılamaya, sorgulamaya başladınız artık? Neden böyle oldu? Ben mi hatalıyım? Ben mi hata yaptım? Bir yerde diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Fakat adalet yerini bulacak. Allah'ın adaleti, TC Cumhuriyeti, ülkemizin adaleti, her zaman boynumuz kıldan ince ve burada adalet yerini bulacak. Adalet işleyecek arkadaşlar. Birilerine böyle bir ah ediyorsunuz. Siz beni bu hale getirdiniz. Siz beni sevdiğimden ayırdınız, sevdiklerimden ayırdınız. Paramı, işimi, gücümü bozdunuz diyebilirsiniz. Birilerini suçluyorsunuz burada arkadaşlar. Ve şöyle bir de evet, Ben para bekliyorum abla. Beklediğim iş para gelecek mi bana ondan haber ver diyorsanız eğer, lütfen yaptığınız hataları bir daha yapmayın. Dengede durmaya çalışın lütfen. Dengeyi sağlamak. Yıldızlar, şanslı bir döneme giriyorsunuz. Çok güzel, parayla ilgili bahsediyorum. Evet, yine para çıktı arkadaşlar. İnşallah işiniz gücünüz rast gider. Çünkü burada şöyle göstermek istiyorum. Parayı gösteriyor ve ata binmişsiniz. Parayla ilgili hayalleriniz var. İnşallah sevgili dostlarım, burada ümit ettiğiniz, çıktığınız yolda, parayla ilgili çıktığınız yolda mücadelede başarılı olacağınızı gösteriyor. Nasibinizi alacaksınız. Paradan sonra da işlerinizde böyle bir level atlamak gibi düşünün. Hayallerinizin gerçek olması. Şimdi para olunca belki ilişkinizi daha net düşünebileceksiniz. Hayatınıza daha net birisini alabileceksiniz. Kaygılarınız olabilir. İşiniz olmayınca tabii ki evliliğe adım atmak, ilişkiye adım atmak kolay değildir. Tabii ki Rabbim herkesin, evlatlarımızın yardımcısı olsun. Şöyle bir de kartlarımızla devam ediyorum. Yeni aldığımız kartlar, gelen kartlar. Evet. Uçurumun eşiğindeyim aslında. Kendimi arıyorum, kendimi bulmaya çalışıyorum. Böyle bir kafa karışıklığım var. Kendimi deli divane gibi hissediyorum diyebilirsiniz. Birine güvenmek istedim, şansım yaver gitmedi. Bir işe başladım, şansım yaver gitmedi. Fakat elinizde amatist taşı var arkadaşlar. İnşallah şanslı olduğunuz bir döneme giriyorsunuz. Önünüzde su içinde bir tas var. Tası bulandırmaya çalışmayın. Parmağınızı sokmuş karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bazı durumları kendi çıkarınız da olsa karıştırmaya çalışmayın. Kalbinizi kirletmeyin. Birilerine iftira atıp ya da nasıl diyeyim, iftira demeyeyim de suçlama atıp bir şeyler yapmaya çalışmayın. Bu aralar içinizi bulandıran, midenizi bulandıran olaylar yaşamış olabilirsiniz. Fakat şöyle bir beklemede kalın. Bir tarafınız balık, bir tarafınız deniz yıldızı. Hepsi nasip ve kısmetten bahsediyor. Nasip boynunuza gelip geçecek. Enerjinizi bozmak için midenizi bulandıracak olayları kafanızda düşünüp büyütmeyin lütfen. Ve burada denizin, arkanızda bir denizin olması sıkıntıların gelip geçici olduğunu, hayatınızın eğlenceli bir hale geleceğini, mumlar içinde oturmanız yolunuzun aydınlık içinde olacağını ve içinizde büyüttüğünüz, tuttuğunuz bir dileğinizin İvedi bir şekilde çok hızlı gerçek olacağını gösteriyor. Ve burada yeni işlere soyunmaktan bahsediyor. Parayla ilgili riskli işlere girebilirsiniz. Bakın tek ayağınızın üzerine duruyorsunuz. Elinizde para var. Parayla ilgili yatırım yaparken lütfen dikkatli olun. Lütfen param büyüyecek, param çoğalacak deyip daha büyük sıkıntılara girmeyin lütfen. Ve burada meditasyonlar, duaların gücüne inanıyorsunuz. Ve 7 gün, 7 hafta, en geç 7 ay, en geçten bahsediyorum. Mutlu olacağınız olaylar. Tepe çakramı açmaya çalışıyorum. Meditasyonlar yapıyorum. Kafamda büyüttüğüm olayların çözümüne ulaşıyorum diyorsunuz. İnançlı bir insanım diye de işaret ediyorsunuz. Ve burada herkese adaletliyim. Fakat hayat bana neden adaletli davranmadı diye şöyle bir hayıflanıyorsunuz. Fakat merak etmeyin, adalet tecelli edecek ve burada hak ettiğiniz her şeyi alacaksınız. Ruh eşinizi bulacaksınız. Belki de eşit ölçüde bir miras paylaşımı olacak. Mirasta belki problem yaşadınız. Böyle bir durum var ise eğer. Adil olmak benim göbek adım diyorsunuz. Ben adilim herkese. Herkes bana adil olsa hiçbir problem yok abla der gibisiniz. İlişkide de adil olmak gerekiyor. Yani sadece nasıl diyeyim, kendinize de adil olmak, ilişkide de adil olmak. Hazırlıklısınız aslında. Hayata hazırlıklısınız. Kendinizi iyice hazırlamışsınız. Deneyimler var demek ki. Hazırlıklısınız. Hazırlıklı bir dönemdesiniz. Derinlerdeki bilgileriniz, birileriyle alakalı bildikleriniz, lütfen ağzınızı sıkı tutun. Ve sizin kendinize ait bilgileri de birileriyle paylaşmayın. Eğitimlerle alakalı, kariyerle alakalı, sınavlarla alakalı işleriniz olabilir. Çok güzel. Ve sonrasında bir onarım başlıyor. Hayatınızda bir onarım, bir tamirat, yapılan hataların bir daha yapılmaması gibi düşünebilirsiniz. Ben tek başıma mı hayata devam edeceğim abla, hiç ruh eşim olmayacak mı diyorsanız eğer, özellikle şunu söyleyeyim. İkilemdesiniz. Kararsızlıklarınız çok fazla ve beklentileriniz çok fazla olduğu için belki yalnız kaldınız. Belki sizde de hata oldu, olabilir. Fakat ruh eşinizi bulacaksınız. İki dünya arasında kalmak gibi düşünün. Renginizi belli edemiyorsunuz. İkiye bölünmek gibi düşünün. Bir tarafınız bahar bayram, bir tarafınız boran kar yaşıyor. Ve siz içinizde kadere iman ediyorsunuz. Tepenizde yıldızların olması harikasınız. Banyo ediyorsunuz sanki yıldızlarla, bakar mısınız? Siz bir aydınlık yaşayacaksınız. Bir aydınlanma, birdenbire bir aydınlanma gibi düşünelim. Lütfen esnek olun arkadaşlar. Esnek olun.
Şimdi nasıl diyeyim, gündem değişiyor, dünya değişiyor, bilgisayar çağındayız artık. Her şey elektronik sistem. Gençlere uyum sağlamak lazım. Gençlerin de bulunan, var olan duruma uyum sağlaması lazım. Kendi kurallarımız, aileden gördüklerimiz, o aile kuralları vardır bir bize ait bir. Bu kuralların dışına çıkamıyoruz tabii ki ama biraz hayata karşı esnek olmak lazım. Jimnastik yapar gibi, uyum sağlamak gibi, esnemek gibi. Sinirleriniz iyice kasılmışsınız arkadaşlar. Lütfen sert olduğunuz, örneğin eşinize karşı çok sertsinizdir. Kararım belli, ben ayrılacağım diyebilirsiniz. Ama birazcık daha şöyle bir esnek olmak, toparlanmak, kararlarınızı tekrar gözden geçirmek. Bir örnek gösterdim ben. Siz kendinize göre yorumlayın lütfen. Ve burada son zamanlarda çok üzülmüşsünüz. Her gecenin bir sabahı olduğunu lütfen düşünmeyin arkadaşlar. Her gecenin bir sabahı olduğunu düşünün lütfen. Yani hep karanlık, hep karanlıkta yaşamayacağız. Ve burada çözüm size çok yakın aslında. Sıkıntılar geçmez zannetmeyin. Su akıp yolunu bulacak diyor kartımız. Ve burada mutluluk arabasına biniyorsunuz. Mutluluk size doğru gelecek. Hazır olun ve kucaklayın arkadaşlar. Hayatınızdaki güzellikleri lütfen kaçırmayın söylemlerinizle. Siz kaostan kaçıyorsunuz. Tartışma istemiyorum, hiç kimseyle problem yaşamak istemiyorum diyorsunuz. Belki de siz o kaos ortamını yönetebilecek kadar da güçlüsünüz arkadaşlar. Sizde bu güç var, potansiyel var. Siz bunu yaşayabilir, bunu da yönetebilirsiniz aslında. Kişilerin karşısında ezik kalmak, gebe kalmak size göre bir durum değil kesinlikle. Hakkınızı savunabilecek kadar zekisiniz. Ve burada şimdi tozlu yollardan geçiyorsunuz. Yeryüzü zaten hep tozlu, öyle değil mi? Bunun içerisinden güzelliği bulmak, güzelliği yakalamak bizim elimizde. Allah'ın yüceliğini, büyüklüğünü biliyoruz, iman ediyoruz, inanıyoruz. İnancınız ne olursa olsun. Ve siz burada elinizde öyle bir asa var ki ben güçlüyüm, ben ayaklarımın üzerinde durabiliyorum. Kim olursanız olun hiç önemli değil. Ben size neşeli yüzümü göstereceğim diyorsunuz. Ve rüzgar sizi alıp savurabilir. Farklı bir ülke, farklı bir şehir, farklı bir yer. Duygularınız böyle bir karma karışıkken birdenbire kendinizi bulabilirsiniz. Ruh, yaşam ve arzuların böyle bir beraber bir armoni oluşturması. Ve siz inşallah arkadaşlar özünüzü bulacaksınız.
Ve burada arzularınız, istekleriniz var. Kendi krallığınızı, kendi dünyanızı kuracak, kendi mührünüzü hayatınızın altına şöyle bir mühürleyeceksiniz. Sultan Süleyman'ın mührü gibi arkadaşlar. İnşallah o mühürleriniz hayatınız boyunca elinizde olsun. Hayatınızın dümeni, direksiyonu sizin elinizde olsun. Kimselere vermeyin. İnşallah güçlü olun. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenip takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Nokta dahi olsa mesajınız çok önemli. Videomun öne çıkması için YouTube kanalında ve Instagram hesabım Falımda Ne Var alt tire 15 Aralık'ta YouTube, Instagram hesabımda çekilişim var arkadaşlar, canlı yayın. Her 15 günde bir yapıyorum. 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz Instagram hesabıma. Çekilişimize dahil oluyorsunuz. Şartlarımızı yerine getiren arkadaşlar çekilişimizde hediyelerini alıyor. Onlara ulaştırıyorum Allah'ın izniyle. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.